Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukluğumdan beri yaptığımız çok güzel bir salata tarifi vereceğim. Salatamız mimoza salatası. Kendimce size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle 200 gram kadar tavuk göğsüm var. 2 kase mayonezim var. 2 adet patates ve 2 adet havucum var. Bir tane daha büyük boy bir pancar aldım. Bunları öncelikle hepsini haşlayacağız. Şöyle patatesle havucu beraber aynı tencerede haşlayacağım. Ama pancarımızı ayrı haşlıyoruz. Tavuğumuzu da ayrı haşlayacağız. Bunlar haşlandıktan sonra salatamızın yapımına geçeceğiz. Evet, tencerelerimize koyduk malzemelerimi. Hepsini şimdi bir güzel kaynatacağız. Çatal yardımıyla bakacağız veya bıçakla pişip pişmediklerine. Sonra soyduktan sonra kabuklarını salatamız yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, malzemelerim kaynadı, pişti. Soydum havucumu, patatesimi, pancarımı da soydum. Tavuklarımı da çatalla tiftikledim. Şimdi salatamızın yapımına geçeceğim. Öncelikle patateslerimi rendeleyeceğim. Önce biraz karabiber üzerine sepeliyorum. Şöyle kaşıkla bir düzelteyim önce. Ve her koyduğumuz malzemeden sonra mayonez süreceğiz üzerine. Evet, patateslerimizi mayonezle kapladık. Şimdi havucumu da rendeleyeceğim aynı şekilde. Havuçlarımı da alayım. Havucun üzerine de yine aynı şekilde önce karabiber, sonra mayonez. Şimdi bu üçüncü aşamada tavukları koyacağım.
Son aşamada da pancarımı rendeliyorum. Üzerine koyduktan sonra mayonezi koyacağım. Pancarı en üstte bırakmamın sebebi de mayonezden birleştikten sonra daha hoş bir görüntüsü oluyor. Bu şekilde rengini daha çok severseniz veya böyle daha güzel geliyorsa size bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama normalde üstüne mayonez sürüyoruz. Gördüğünüz gibi çok çabuk, basit yapılan bir salatadır. Vaktiniz, işiniz varsa koyun kaynasınlar ocakta, siz de işinize bakın. Sonra gelip 10 dakikada salatanızı halledebilirsiniz. Evet, size şöyle biraz daha yakından göstereyim. Mimoza salatamız hazır. Böyle 1-2 saat buzdolabında beklettikten sonra rahatlıkla servis edebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.